Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dünyada izlediğin bir Hollanda Arjantin maçı oynanıyor. Arjantin 2-0 öne geçmiş. Her şey bitti derken uzun boylu sarışın bir adam oyuna giriyor ve maçı kaderinin değiştiriyor. İnsanlar merak edip bu adam kim diye bakıyor ve Beşiktaş'tan oynadığı görünüyor. Mükemmel olay, mükemmel. Arkadaşlar, dünyada izlediğim bir Hollanda Arjantin maçı oynanıyor. Arjantin 2-0 öne geçer. Her şey bitti derken uzun boylu sarışın bir adam oyuna giriyor ve maçı kaderini değiştiriyor. İnsanlar merak edip bu adam kim diye bakıyor ve Beşiktaş'ta oynadığını görüyor. Mükemmel olay, mükemmel. Arkadaşlar.